Son zamanlarda Andrew Garfield'ın Spider-Man'ine dair, daha doğrusu The Amazing Spider-Man üçe dair birçok haber vardı. E dolayısıyla ben de onun haber videolarını çektim. Tabi daha sonrasında Tobey ve Tom Holland'ın Spider-Man'i seven insanlar, özellikle Tobey'i seven insanlar, abi Tobey'e dair neden video çekmiyorsun diye bana çok kızdılar. Artık kızmayı bırakabilirsiniz çünkü bu video sizler için efendim. Sonunda Ferhat Kucur da Tobey'e dair bir video daha çekiyor. Umarım beni affeder ve mutlu olursunuz. Videoya geçmeden geçenlerde sizlere bahsettiğim bir kanal vardı, Film Yığını isminde. Kendisi sağ olsun büyümeye devam ediyor. Güzel de videoları var. Eğer bakmak isterseniz kartlara ve de açıklamaya kendisinin kanalının linkini koyuyorum. Benden de bir selam söyleyin o kanala. Hah, nerede kalmıştık? Tobey'nin Spider-Man'i. Tobey geri dönecek mi? Spider-Man dört gelecek mi? Şimdi arkadaşlar kesin bir kaynağımız, kesin bir haberimiz yok ortada. Ama Twitter'da güvenilir olan çok sağlam kaynaklar Tobey Maguire'ın Spider-Man'in geri döneceğini söylüyor. Zaten bundan birkaç gün önce veya birkaç hafta önce de Spider-Man No Way Home'un senaryosunu sızdıran ve sızdırdığı senaryo doğru çıkan adam, Sony'nin hem Tobey ile hem de Andrew Garfield ile daha fazla film çekmek istediğini söylemişti. Şimdi de daha başka sağlam kaynaklar, buna Daniel Richtman da dahil, Tobey'nin Spider-Man'inin geri dönebileceğini söylüyorlar. Açıkçası bu beni çok mutlu etti. Bir de bunun yanında zaten Andrew Garfield'ın Spider-Man'in de geleceği çokça konuşuluyor. Tabi geçenlerde yalan haber falan çıkarttılar ortaya. Yeni filmin geleceğini Sony onayladı falan dediler ama onaylanma yok arkadaşlar. Andrew'un yeni filmi henüz onaylanmadı ama yakın zamanda onaylanacaktır. Hem Tobey hem de Andrew geri dönebilir diyoruz. Andrew'un yeni filmi, Tobey'nin yeni filmi gelir mi diye soracak olursanız bence onun yerine çok daha iyi bir şey yapabilir Sony. Çok güzel bir teorim var, vallahi bunu söylemek için de çok heyecanlıyım. Aslında bunu dün canlı yayında söylemiştim. Hatta çok güzel anlattım orada. Oradaki kesiti buraya koymak isterim. Arkadaşlar benim düşüncem şu yönde. Şimdi Andrew'un yeni filmi gelecek. Sonra bir bakıyorum e, sağlam kaynaklar Tobey'nin de yeni filminin geleceğini, daha doğrusu Tobey'nin geri döneceğini söylüyorlar. Bu zaten beni çok mutlu ediyor. Ben diyorum ki, bakın ben diyorum ki Tobey de Andrew'da hayranlar geri istiyorken ikisine de ayrı ayrı film çekmek yerine abi birleştir. Birleştir abi. Zaten No Way Home içerisinde görmedik mi? E, e, Tom'dan ziyade Andrew ve Tobey kendi arasında çok iyi iletişim halindelerdi. Çok iyi anlaştılar. Ben diyorum ki abi birleştir bunları. Morbius filminde bize göster ek sahnede. After Credits'te. Morbius'un, düşünsenize Morbius'un After Credits'inde hem Andrew'u hem de Tobey'i yan yana gördüğünüzü. Böyle olur işte. Sony der ki al Marvel yapar böyle. Sony o paranın ağzına sıçar. Andrew ve Tobey'i aynı filmde gösterirse. Bilmiyorum hani böyle bir şey olur mu? Çok uçuk gelecek belki size ama ben olacaksa böyle olmasını isterim. Hem Tobey sevenleri mutlu edecekler hem Andrew sevenleri mutlu edecekler. Getireceksin abi The Amazing Spider-Man üçü. Andrew, Andrew kur, kurcalayacak paralel evrenleri.
Evrenler iç içe geçecek. Morbius filminde gördüğümüz Tobey'nin Spider-Man'i böyle açıklayacaksın. Finalde de After Credits'te de Andrew ve Tobey'i getireceksin. Böyle bir şey olursa <laughs> yemin ederim kalp krizi geçir <laughs> geçirmem de yani o kadar iyi olur ki. Böyle bir şey görmeyi çok isterim ya. Bakın Tobey'i de çok... Ben Spider-Man ayırt etmiyorum bu arada. En sevdiğim Andrew'dur eyvallah ama hiçbirini ayırt etmem. Andrew gelsin de Tobey gelmesin demem veya Tobey gelsin Andrew gelmesin demem. Ben ikisini de çok seviyorum. İkisi de Spider-Man'dir çünkü ve özellikle Tobey'nin Spider-Man'i çok masum buluyorum zaten. Çok da severim. Diyorum ki ikisini birden getirin kardeşim. Ne kaybedersiniz ki? Aksine çok şey kazanırsınız. Getir abi Andrew ve Tobey'i aynı filmde. Morbius'u da koy karşımıza lan. Sonra Amazing Spider-Man üçün de bir noktasında, yani atıyorum bir saatinde bir buçuk saatinde Andrew odaklan anlat. Filmin bir buçuk saatinden sonra Spider-Gwen'i getir. Tobey Spider-Man'i getir. Ortak çalışsınlar. Daha sonrasında filmi bitir. Sinister Six filmi çek. Spider-Gwen, Miles Morales hadi olursa Tobey Spider-Man, Andrew Garfield kapışsınlar abi. Yayın kesitinde izlediğiniz bana kalırsa çok eğlenceli bir kesitti. Hani yayınlarımız böyle eğlenceli geçiyor. Gelmek isteyenler varsa beklerim bu arada. Kısaca yayında söylediğim şeyler şu şekilde hemen toparlayayım. Bence Sony hem Andrew'a ayrı film çekmek hem de Tobey'e ayrı film çekmek yerine bana kalırsa ikisini bir araya getirse çok daha mantıklı olur. Düşünsenize şöyle bir film geliyor. İşte adı The Amazing Spider-Man üç olabilir, Spider-Man dört olabilir veya The Amazing Spider-Man ile Spider-Man dördün karışımı olabilir bu filmin ismi. O filmde de şunu görelim. No Way Home'a kadar Andrew Garfield'ın ne yaptığını görelim. No Way Home'a kadar Tobey Maguire'ın ne yaptığını görelim. Daha sonrasında bu iki adam No Way Home'dan sonra evlerine döndüklerinde Andrew Garfield paralel evrenleri kurcalasın ve daha sonrasında tekrardan Spider-Gwen gelsin, Tobey Spider-Man gelsin falan filan. Bana kalırsa bu tarzda bir senaryo hayranları çok memnun eder, Sony de memnun kalır kazandığı paradan. Vallahi teorim de ümidim de bu yönde. Söylediğim gibi biraz uçuk bir teori aslında ama tutarsa çok iyi olur işte bizim için. Bu şekilde olsa da olmasa da Andrew Garfield'ın da Tobey Maguire'ın da geleceği gündemde arkadaşlar. Hadi hayırlısı bakalım. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.